Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel yarışmalarla karşınızdayız. Demiştim güzel video atacağım ve atmaya başladım bile. Arkadaşlar hemen ben size yarışmamızı anlatayım. Buradaki duran toplarımızdan bir tane alıp oraya deniz yataklarımıza götürüp koyuyoruz. Ve tabaktaki toplarını en hızlı bitiren kazanıyor arkadaşlar. Diğer yarışmamız biraz zor olabilir <laughs> düşünüyorum. Neyse diğer yarışmadan fazla bahsetmeyeyim, sürpriz olsun. Hadi başlayalım ama ilk önce ben bir deniz gözlüğümü takacağım. Dalarak gideceğim çünkü dalarak çok hızlı gidiyorum ben. Hop.
Hazır mıyız?
Elbette.
3, 2, 1.
2.
Başladık.
Benim toplarım bozuldu. Sizi hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Από τη στιγμή που φάνηκες μπροστά μου, χτυπάει σαν τρελή. Για σένα η καρδιά μου, σάρκα και οστά. Παίρνουν τα όνειρά μου και με ένα βλέμμα σου ξεχνάω το όνομά μου. Άιντε, γιατί να μην βρω, τώρα σου μιλήσω, κάτι να σου πω πρέπει. Πιο για να φτιαχτώ, μήπως καταφέρω και εδώ ζαλίζομαι από το θόρυβο το χείλη σου μυρίζουν αλκοόλ. Δεν με νοιάζει, δεν με πειράζει.
Kaç tane alıyor Ayşe?
Birer tane birer tane.
İki tane aldığını görüyorum. Benim kalbimi verecek beni yapayım ben. Versene. Bitti. Ben kazandım. Biliyorum Ayşe benden hızlı. Teyze, Ayşe benden hızlı, ben yüzmeyi bilmiyorum.
Tabii yarışmamız biraz adaletsiz oldu da bu sadece bir örnek arkadaşlara. Onlar da oynamak isterlerse diye.
Kesinlikle.
Arkadaşlar dedim, duydunuz mu bilmiyorum. Buradan bir topu alırken dedim sizi hayal kırıklığına uğratmayacağım. Tabii beni tutuyorsanız.
Teyze ben vallahi yüzmeyi bilmiyorum.
Evet ama ikimiz de güzel performans sergiledik. İkimiz de kendimizi alkışlıyoruz. Hadi bakalım. Hatta birbirimizi alkışlayalım.
Ama çok güzel oynadın.
Ben mi?
Evet.
Neden? Ben.
Ben sana dedim Ahmet sana hızlı şey yapmayı öğreteyim mi diye. <laughs> Dedim işte. Arkadaşlar diğer ikinci yarışmamıza geç. <laughs> 3 gösteriyorum. İkinci yarışmamıza geçiyoruz. Hadi başlayalım.
Anneanne bak. Teyze.